Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Fatih medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor çeyrek final İstanbul Kağıthane etabına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, mağfireti, merhameti üzerinize olsun. Siz değerli misafirlerimizi, sayın jüri üyelerimizi, saygıdeğer hocalarımı, selamların en güzeli olan Allah'ımızın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ben de sizlere bana ayrılmış olan bu zaman zarfı içerisinde ayetler ve hadis-i şerifler ışığı altında en şerefli varlık olarak yaratılan, yaratılan insan ve özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım inşallah. Mevlam en güzel şekilde anlatabilmeyi ve anlatılanlarla en güzel şekilde amel edebilmeyi cümlemize ikram eylesin. Allah insanı harika bir varlık olarak topraktan yaratmış ve ona kendi ruhundan can vermiştir. İnsan akıl, hafıza ve irade gibi üstün yeteneklerle donatılarak yaratılmış, beden olarak dünya hayatına, ruh yönüyle ise mana alemine uyum sağlayabilen bir güce sahip kılınmıştır. Nitekim şu yüce yaratılışa yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Tin suresinin dördüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Elbette biz insanı en güzel şekilde yarattık buyurmuştur Yüce Rabbimiz. İlk insan ve ilk peygamber olarak Adem aleyhisselamı yaratmadan önce meleklerine şöyle hitap eder. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Ben yeryüzünde benim dinimi yaşayacak, benim dinimi anlatacak bir halife yaratacağım buyurmuş ve biz insanların yeryüzünde kainatın sahibi yüce yaratanımızın birer halifesi olduğumuzu beyan etmiştir.
İnsanın yeryüzüne gönderilmesindeki en büyük gaye ilahi emir ve yasaklara uymak, dini mübin İslam'ı ehli sünnet vel cemaat çizgisinde yaşamak ve yaşatmaktır. Rabbimiz insanı o kadar şerefli yaratmıştır ki hiçbir canlıya vermediği akıl ve iradeyi vererek ona kutsal emaneti üstlenme şerefine mazhar eylemiştir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan edilmektedir. Elbette biz emaneti göklere, yerlere, dağlara teklif ettik. Onlar onu yüklenmek istemediler, ondan kaçındılar ama insan onu yüklendi buyurmuştur. Değerli insanlar, cismen küçük olan insan manen bir alemdir. Alemde ne varsa numuneleri insanda mevcuttur. Ruhu ruhlar aleminden, hafızası levh-i mahfuzdan, hayali alemi misalden haber verir. Yüce Rabbimiz Zariyat suresi elli altıncı ayette Bismillahirrahmanirrahim ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben insanların ve cinlerin ancak bana ibadet etsinler için yarattım buyurmuştur. Biz insanların yaratılışındaki en büyük amaç ve hikmeti Allah'a ibadet ve kulluğu ve kulluk olduğunu unutmayalım. İbadet insanı Allah'a yaklaştıran en büyük vasıta ve en güzel aracıdır. İbadet insan ile Mevla arasındaki en güzel bir nimettir. Dünya hayatında geçirdiğimiz zamanların en güzeli ibadetle geçirmiş olduğumuz vakitlerdir. Bir kulun Mevla ile geçirdiği en güzel zamanlar ibadetle geçirdiği vakitlerdir. İbadet ruhumuzu aydınlatır. İbadet gönüllerimizi huzur ve mutluluğa kavuşturur. İbadet ahlakımızı olgunlaştırır. O halde geliniz ey Allah'ın kulları, ey on sekiz bin alemin içinden sevgiliye, en sevgiliye, Ey sevgililerin en sevgilisine ümmet seçilmiş şerefli insanlar! Ruhlarımızın gıdası, gönüllerimizin huzuru ve mutluluğu, manevi ve maddi sıkıntılarımızın ilacı, bu kadar nimetleri bize ikram eden Allah'a karşı ibadetlere bir şükür olarak sımsıkı sarılalım. İbadetlerimizi hakkıyla yerine getirelim inşallah. Ahirette cezalardan kurtulmanın ve ebedi mutluluk yurdu olan cennete kavuşmanın yegane vesilesinin de Allah'a ibadet olduğunu unutmayalım. Şimdi sizlere inşallah insanı anlatan bir şiir okuyacağım. Farkında olmalı insan, kendisinin, hayatın, olayların, gidişatın farkında olmalı. Farkı fark etmeli. Fark ettiğini de fark ettirmemeli bazen. Bir damlacık sudan nasıl yaratıldığını ve en sonunda bir metrekarelik yere nasıl sığmak zorunda kalacağını fark etmeli. Şu çok geniş görünen dünyanın ahirete nispetle anne karnı gibi olduğunu fark etmeli. Henüz bebekken dünya benim dercesine avuçlarının sımsıkı kapalı olduğunu, ölürken de aynı avuçların her şeyi bırakıp gidiyorum işte dercesine apaçık kaldığını fark etmeli. Ve kefenin cebinin bulunmadığını fark etmeli. Azrail aleyhisselamın her an sürpriz yapabileceğini, nasıl yaşarsa öyle öleceğini fark etmeli insan. Ve ölmeden evvel ölebilmeli. Hayvanların yolda, kaldırımda, çöplükte ama kendisinin güzel hazırlanmış, mükellef bir sofrada yemek yediğini fark etmeli. Eşrefi mahlukat olduğunu fark etmeli ve ona göre yaşamalı. Gülün hemen dibindeki dikeni, dikenin hemen yanı başındaki gülü fark etmeli. Evinde kedi köpek beslediği halde çocuk sahibi olmaktan korkmanın mantıksızlığını fark etmeli.
Dolabında asılı yirmi beş gömleğinin sadece üçünü giydiğini ama arka sokaktaki komşusunun o beğenilmeyen gömleklere muhtaç olduğunu fark etmeli. Zenginliğin ve bereketin sofradayken önünde biriken ekmek kırıntılarını yemekte gizlendiğini fark etmeli. Fark etmeli. Ömür dediğin üç gündür. Dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin bir gündür, o da bugündür. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.